Evet arkadaşlar, Perspektif kanalından hepinize merhabalar. Bir başka video ile daha beraberiz. Bugün Rusya'nın Kırım'da yaşayan, Kırım ve çevresinde yaşayan Müslüman Tatar Türklerine yönelik politikasını değerlendirmeye çalışacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın ricasını e, aktarmış olayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Kırım Tatarları e, bugün Ukrayna'da e, ve çevresinde, özellikle Kırım Yarımadası'nda yaşayan Müslüman Türk asıllı bir topluluk ve bu topluluk Türklük tarihi açısından da İslam tarihi açısından da önemli bir konumda bulunuyor. Bildiğiniz üzere Kırım Tatarları Kıpçak Bozkırı denilen Hazar Denizi'nin kuzeyinden Doğu Avrupa'ya kadar uzanan bölgede yaşıyorlardı ve kuzeye Kazan, Tataristan bölgesine kadar hakimiyet alanlarını genişletmişlerdi. Kırım Tatarları bin beş yüzlü yıllardan bugüne Rusya tarafından sürdürülen yayılma politikasının hedefindeki halklardan biri. İlk kez bin beş yüz elli ikide Kazan'ın, yani Tataristan'ın başkenti Kazan'ın düşmesiyle Tatarlar çok ağır bir yenilgi almıştı Ruslara karşı. Bundan itibaren de Rusların güney yönlü ilerleyişi devam etti ve nihayetinde en son Çarlık dönemi ve devamında Kırım Yarımadası'nın da Rusya tarafından işgal edilmesiyle Tatarların kendi egemenlikleri tamamıyla ellerinden çıkmış oldu ve bundan sonra Rusya'nın baskıları, Rusya'nın nasıl diyelim egemenlik politikaları, bölgede Ruslaştırma siyaseti artarak devam etti ve Kırım Tatarları çeşitli katliam politikalarına doğrudan hedef olmaya başladı. Bu kapsamda bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde bir Joseph Stalin döneminde birçok Kırım Tatarı aydının, e, önde gelen insanın katledildiği büyük terör döneminde yaşananlar e, Kırım Tatarlar açısından oldukça yıkıcı oldu. Bunun yine devam eden yıllarda bin dokuz yüz kırk dörtte Kırım Tatarlarının çeşitli bölgelere sürülmesi ve ana vatanlarından uzaklaştırılması da keza bölgenin Türklerden, Müslümanlardan arındırılması sürecinde, bölgenin Ruslaştırılması sürecinde önemli bir konumda bulunuyor. Bu yıllarda da nasıl diyelim Kırım neredeyse tamamen Tatarlardan arındırıldı Rusların bakış açısıyla. Tatarlar ciddi bir soykırıma, katliama uğratıldı. Ancak ilerleyen yıllarda Tatarlar ana vatanlarına biraz daha zor da olsa, sıkıntılı da olsa yeniden dönmeye başladı. Bilhassa Sovyetler Birliği'nin dağıldığı ve bölgede Ukrayna'nın, Ukrayna Cumhuriyeti'nin kurulduğu dönemlerden itibaren Tatarlar Kırım ve Kırım Yarımadası'nın kuzeyindeki bölgelere, ana vatanlarına tekrar dönebilmeye başladılar. Burada nüfusları tekrardan arttı. Ukrayna döneminde kısmi görece bir bağımsızlık, görece bir rahat hareket etme dönemi. Tabii ki siyasi bir bağımsızlıktan bahsetmiyoruz burada. Daha kültürel, daha nasıl diyelim kendi içlerinde sosyal bir bağımsızlık yaşayabilmeye başladılar. Milli, dini oluşumlarını kurabilmeye başladılar.
Yeniden bölgede nüfuslarını artırma yönüne gittiler. Ancak bu durum iki bin on dört yılında Rusya'nın Kırım Yarımadası'nı yeniden işgal etmesiyle son buldu ve Kırım Tatarları tekrar baskı altına alınmaya başlandı. E, bu işgalin ardından birçok Kırım Tatarı çeşitli gerekçelerle gözaltına alındı, hapsedildi ve oldukça uzun hapis cezalarına çarptırıldı. Bunların birçoğu da Kırım Yarımadası'nın dışarısındaki cezaevlerinde hapsedildi. E, bunlara Hizbut Tahrir üyesi olma, çeşitli İslami gruplara üye olma gibi suçlamalar yöneltildi. Bu suçlamaların da genellikle düzmece olduğu ve bölgedeki Kırım Tatarlarını baskı altına almak için kullanıldığı belirtildi. Daha önce bununla ilgili bir infografik çalışması da yapmıştık savaşın hemen öncesinde. En az doksan üç Kırım Tatarı Rusya elinde mahkum halde bulunuyordu. Bunların savaştan sonra da daha yüksek rakamlara çıktığı belirtilmekle beraber savaşla birlikte bölgeden bağımsız bilgi almak, bölgeden aktivistlerin aktardığı bilgilere ulaşmak oldukça zorlaştığı için net rakamdan şu anda bahsetmek oldukça güç. Ancak bu sayının elbette yüzün üzerine çıktığına kesin gözüyle bakılıyor. Bunlara dediğimiz gibi Hizbut Tahrir üyesi olma, çeşitli dini kitaplar barındırma gibi suçlamalar yöneltiliyordu. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Rusya Sahih-i Buhari, meşhur hadis kitabı Hadis Külliyatı Sahih-i Buhari'yi bulundurmayı dahi yasaklayan bir karara imza atmıştı. O yüzden bölgede de bu tarz kararların ve bu baskıların etkisi ciddi anlamda hissediliyor. Kırım Tatarları da bu açıdan hapiste tutuluyor. Tabii bunların birçoğunun yaşları çok e, ileri yaşlar, altmışlı yetmişli yaşlardan söz ediyorum. E, birçoğunun çeşitli sağlık sorunları bulunuyor. Ancak buna rağmen Rusya bunları e, hücrelerde tutmaya, e, bunları tecrid etmeye ve ciddi ağır hapis cezalarına çarptırmaya devam ediyor. on yıl, on beş yıl, yirmi yıl gibi hapis cezalarından bahsediyoruz. Burada tabii ki Rusya'nın politikasının bölgeyi Tatarlardan arındırma, bölgeyi Ruslaştırma ve yeniden ana vatanlarına dönen Tatarları artık topyekün ortadan kaldıracak şekilde Kırım'dan uzaklaştırma gibi bir mantık yürüttüğünü görüyoruz. Peki bunun son yansıması neydi? Son yansıması da seferberlik sürecinde görüldü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Rusya Ukrayna'yı işgal ettikten sonra ciddi bir asker ihtiyacı duydu. Bu asker ihtiyacını da ilerleyen süreçteki seferberlik ilanıyla telafi etmeye çalıştı. Seferberlik ilanı ise maalesef en çok Müslüman azınlıkları hedef aldı. İşte Dağıstanlılar gibi, Kırım Tatarları gibi, Çeçenler gibi kesimleri hedef aldı. Yine Orta Asya taraflarındaki Türk kökenli Müslüman azınlıkları hedef aldı. Kırım Tatarları da aynı şekilde zorla askere alınma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı ve birçok Kırım Tatarı bu kapsamda Rusya'dan ayrıldı. Bunların ciddi bir kısmı Kazakistan'a sığındı. Kazakistan'a kaçtılar.
E, tabii ki Kırım Tatarları Rusya saflarında asker olmak, Rusya için savaşmak istemiyor. Bunun da ötesinde seferberliğin kendilerini öldürmek için kullanılacağını düşünüyor. Şöyle ki Kırım Tatarları ciddi bir askeri eğitim vesaire almadan ölüm görevlerine gönderilecek, gönderileceklerini ve burada yüzlerce, binlerce Kırım Tatarı genç erkeğin, orta yaşlı erkeğin e, ölüme gönderilerek yok edileceği ve soykırıma tabi tutulacağı ifade ediliyor. Gerçekten de Rusya'nın Kırım Tatarlarını askere almasındaki en büyük, nasıl diyelim, kendisi açısından <clears throat> güttüğü strateji bu. Tabii ki kendisi açısından hem cephede ölecek asker elde etmiş oluyor Rusya böylece, hem de Kırım Tatarlarını bölgeden kaldırarak bölgenin Ruslaşmasını ve Müslümanlardan arındırılmasını istiyor. Bu yönde de amaçlarına devam ediyor. Ancak maalesef Müslüman Kırım Tatarlarının yaşadığı sorunlar çok ciddi bir şekilde gündeme getirilmiyor. Ve Kırım Tatarları Rus işgali altında yüzyıllardır devam eden sıkıntılarını halen maalesef tek başlarına ve hem uluslararası toplumun hem İslam dünyasının, Türk dünyasının pek de bir yardımı, desteği olmadan yaşamaya, bu sıkıntıları çekmeye devam ediyor diyelim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah yeniden sizlerle beraber olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.